üç yirmi beş sürümüyle birlikte faaliyet kiralama kayıtlarının tahakkuk tablosunda sözleşme tutar değişikliğinin yapılabilmesi sağlanmıştır. Bu sayede sözleşme tutarının sonraki yıllarda değişimi yeni sözleşme yerine mevcut sözleşme üzerinden takip edilebilmektedir. Finans yönetimi, hareketler, kiralama kayıtları, faaliyet kiralama kayıtları sözleşmeleri, tahakkuk tablosu ekranına sözleşme tutarı alanı eklenmiştir. Sözleşme tutarının değiştirilebilmesi için değişikliğin yapılacağı tarihe kadar olan tahakkukların yapılmış olması gerekmektedir. Başlangıç tarihi ve yeni sözleşme tutarı belirlendiğinde tahakkuk tablosunu oluştur işlemi ile sözleşme tutarının değiştiği tarihten sözleşmenin bitiş tarihine kadar olan satırlar tekrar hesaplanmaktadır. Ayrıca sözleşme fark tutarı doğrultusunda fark fişi oluşmaktadır.